Erken yerel seçimle ilgili kanunu meclise geri göndererek referandumu veto eden Cumhurbaşkanı Abdullah Gül bunun gerekçesini bugün kameralara açıkladı. T E D Üniversitesi'nin açılışına katılan Cumhurbaşkanı Gül, içeriği olmayan bir değişiklik için kış günü insanları sandık başına taşımanın gereksiz olduğu görülüyor dedi.
T E D Üniversitesi'nin açılışı dolayısıyla düzenlenen törene Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de katıldı. Gül, yerel seçimin erken alınmasına ilişkin düzenlemeyi meclise iade etme gerekçesini açıkladı.
Bu anayasa değişikliğinin bir içeriği yok biliyorsunuz. Yani herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Sadece tarihle ilgili olan bir değişiklikti. Ayrıca e, kış gününde sadece bundan dolayı bütün milleti, herkesi sandık başına taşımanın da bir anlamı olmadığını herkes zaten görüyordu.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün kulağından geçirdiği rahatsızlık nedeniyle törende de çeşitli önlemler alındı. Tören alanındaki ses düzeyi Cumhurbaşkanlığına bağlı görevliler tarafından özel cihazlarla sıkı bir şekilde denetlendi. Gül konuşmasında YÖK kanununda değişiklik öngören düzenlemeyi de değerlendirdi.
Yeni Yükseköğretim Kurumu YÖK yasası, üniversiteler yasasının da bütün amacı bu. İyi üniversite nasıl olacak? Yani kaliteli eğitim nasıl verilecek? Bunun için herkes şimdi kafa yoruyor. Tecrübeler ortaya konuyor. Üniversiteleri seksenli yıllardaki yasayla bırakmak, bu da tabii ki kabul edilebilir değil.
Eğitim hayatına bu yıl başlayan T E D Üniversitesi'nin açılış töreninde minik öğrencilerin dinletisi de ilgi çekti. M H P lideri Devlet Bahçeli de o isimlerden biriydi.
Gelin çocuklar.